Evet arkadaşlar, bakın burada vida yerimiz var. Yalnız bu vidalar e, torklu. Ben bunu mecbur jet taşıyla ucunu düze çevirdim ki çıksın diye. Çünkü tork anahtarım yoktu. Bu işlemi yapacaksanız malzemeleriniz olması lazım arkadaşlar. Görüyorsunuz vidamızı, vidalarımızı kırmadan çıkardık. İki tane burada var. Bir tane de önde var. Bu Arçelik dokuz kilo A Plus'ta arkadaşlar. dokuz bin yüz üç Y P olanla. Gelin. Gel böyle kamera. Gel. Bak. Toplam üç vida yeri var arkadaşlar. Üst kapağı sökebilmenizin. İki tane arkada, bir tane de şu yuvada bakın. Gel şurayı çek. Bak. Şurayı gördün mü? Burada. Bununki bu yıldız. Gördün mü? Bunu yıldız sonra vidayla açabilirsin ama bu da tabi zamanla hiç açılmadığı için paslanmaya başlamış. Bunları değiştirmek gerekir. Evet arkadaşlar, üst kapağımızı açtığımızda şöyle bir görüntü gelecek. Üstünde denge taşımız var. Hemen kontrol ediyorum. Bunlarda bir sıkıntı göremiyorum. Yaylarımız var arkadaşlar. Gergide olan bak bu yaylar, bu iki yay gergide şu an. Bakıyoruz yerinden çıkmamış ve bunlarda bir sıkıntı göremiyorum şu an arkadaşlar. Taşımız da sağlam. Aşağıdan birazdan amortisörleri çekeceğiz arkadaşlar. Amortisörlerin de yerini göstereceğim şimdi size. Amortisörler de sağlamsa bilin ki rulmandan bu. Zaten o koku rulmandan şüphelendirdi beni. Bakın amortisörler burada. Bunları söküp sağlam mı değil mi kontrolünü yapacağız. Yine burada da var. İki tane. Bunların kontrolünü yapacağız arkadaşlar.